Hello everyone. Herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomuzda öğrencilerimizin karşısına çok çıkan ve merak ettikleri bir konuyu ele almak istedim. Amerikan ve İngiliz İngilizcesi arasındaki farklılıklar. Öğrencilerimizin karşısına çok çıkan bir konu dedim. Çünkü kitaplarımızda her ikisinden de örnekler çıkabilmekte. Ve bizler de öğretmenler olarak derslerimizde hem Amerikan İngilizcesinden hem de İngiliz İngilizcesinden örnekler kullanabiliyoruz. Bu farklılıkların daha iyi anlaşılması için dört kategori halinde düşünmekte fayda var. Kelime farklılıkları, yazım farklılıkları, telaffuz farklılıkları ve gramer yani dil bilgisi farklılıkları. Şunu da vurgulamak lazım. Bu farklar bir Amerikan'ın bir İngilizle konuşurken büyük problemler yaşatacak ve anlaşmalarını engelleyecek farklar da değil. Sizler de kendinize hangi aksan daha yakın geliyorsa onu tercih edebilirsiniz. Ama buradaki en önemli konu doğru telaffuz etmek. O başka bir şey çünkü. Bu dört kategorinin hepsini bir videoda anlatmak biraz uzun zaman alacağı için ben bu ilk videoda birinci maddemizde yer alan kelime farklılıklarına dikkat etmeye çalışacağım. Öğrencilerimizin temel düzeyde en çok karşılarına çıkan kelimelere yer verdim. Ve bu kelimelerin daha da iyi anlaşılması için örnek cümlelerle destekledim. Tabii ki benim hazırladığım bu listeden başka kelime farklılıkları da var. Hadi başlayalım. İlk kelimemiz futbol anlamına gelen kelime. Amerikalılar daha çok soccer kelimesini tercih ediyor. Let's look at the example. We played soccer after school. İngilizler ise daha çok football kelimesini tercih ediyorlar. My favorite sport is football. İkinci kelimemiz silgi anlamına gelen kelimemiz. Amerikan İngilizcesinde eraser kelimesi kullanılıyor. How much is an eraser? İngilizler ise daha çok bu kelime için rubber kelimesini tercih ediyorlar. Here is the example. Can I borrow your rubber please? Patates kızartması kelimesi de yine farklılık gösteren kelimelerden. American English, French fries. Example, I would like to eat French fries. İngilizler ise patates kızartması için daha çok chips kelimesini kullanıyorlar. Don't put so much salt on your chips.
Şeker anlamına gelen bu kelimemizde ise Amerikalıların tercihi candy. Would you like a piece of candy? İngiliz İngilizcesinde ise daha çok sweet kelimesi kullanılıyor. The kids shouldn't have too many sweets. Bir diğer kelimemiz sonbahar anlamında kullanılan kelime. Amerikalılar daha çok bunun için fall kelimesini tercih ediyorlar. Example, fall is the season for sports. İngilizler ise daha çok autumn kelimesini tercih ediyorlar. It was a warm, rainy autumn day. Spor ayakkabı anlamına gelen bu kelimemizde Amerikalıların tercihi sneakers. I like wearing sneakers. British English, trainers. Your trainers are dirty. Take them off before you come in. Yeni kelimemiz ise tuvalet anlamına gelen kelime. American English, restroom. Can you tell me where the restroom is? British English, toilet or W C. May I go to the toilet? Diğer kelimemiz ise cep telefonu anlamında kullandığımız kelime. American English, cell phone. I need to charge my cell phone. British English, mobile phone. My father's mobile phone is very expensive. Diğer kelimemiz ise tatil anlamına gelen kelime. Amerikalıların tercihi vacation. Don't talk about work. We are on vacation. British English, holiday. I had a good summer holiday. Diğer kelimemiz ise şehir merkezi anlamında kullandığımız kelime. Amerikalıların tercihi downtown. There are many hotels downtown. British English, city center. Can you tell me how to get to the city center? Metro anlamına gelen bu kelimemizde ise American English, subway. I take the subway to school every day. British English, underground. There is an underground station within five minutes walk.
Anne anlamına gelen kelimede ise Amerikalılar mom. Your room is so messy. Mom will go mad. British English, mom. Example, did you call your mom? Her iki kelime de kitaplarımızda karşımıza çok çıkıyor. Sinema anlamında kullandığımız kelimede de yine farklılık gösteriyor. American English, movie theater. We waited in the movie theater for the film to start. British English, cinema. Example, I usually go to cinema with my friends. Here, in this table you can see all the words in the video. Evet, bu tabloda videomuzdaki tüm kelimeleri toplu bir şekilde görebilirsiniz. Peki yine merak edenler için söyleyelim. Hangisi daha yaygın? Amerikan İngilizcesi mi? Yoksa İngiliz İngilizcesi mi? Şu anki teknoloji, sinema, müzik sektörü ve dünyadaki büyük şirketler sebebiyle Amerikan aksanının daha yaygın olduğunu söyleyebiliriz.